Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığımızın düzenlediği ihtisas kursuna giriş sınavına yönelik hazırladığımız sarf kaideleri paketiyle karşınızdayız. Peki bu pakette neler var? Sarf yani Arapça kelime yapısı, kuruluşu, tasrifi, kısacası Arapça kelime bilgisiyle ilgili kaideler. Özellikle sınavlarda bu zamana kadar çıkmış olan sorulardan yola çıkarak hazırladığımız ve tekrar çıkması kuvvetle muhtemel konular ve soru tarzları. Bu pakette yirmi yedi videomuzda sarf ilmiyle alakalı birçok konuya kısa, pratik ve açıklayıcı bir şekilde temas etmeye çalıştık. Ayrıca soru çözümlemelerine yönelik tüyolar verdik. Sizler de YouTube'un bize sunmuş olduğu katıl butonunu kullanarak hem bu çalışmamızdan istifade edebilir hem de kanalımıza ve çalışmalarımıza destek olabilirsiniz. Üyeliğiniz başladığında videolarımızdan istifade etmenizin yanı sıra videolara yaptığınız yorumlarınızda isminizin yanında rozetler görünecek ve üyeliğiniz devam ettiği sürece rozetler farklılaşarak görünmeye devam edecektir. Ayrıca topluluk üyelerine özel paylaşımları görmeye hak kazanmış olacaksınız. Peki bu çalışmamız sadece ihtisas sınavına girecekler için mi fayda sağlayacak? Elbette hayır. Bu çalışma İmam Hatip ve İlahiyat öğrencileri de dahil olmak üzere Arapçaya, özellikle Kur'an Arapçasına gönül veren, öğrenmek isteyen herkesin istifade edeceği bir kaynak niteliğindedir. Hepinize şimdiden bol istifadeli dinlemeler, hayırlı muvaffakiyetler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.